Bizi, ana babamızı, ailemizi, sevdiklerimizi, sevenlerimizi ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Amin. Bize dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler, afiyetler ihsan eyle. Amin. Bedenlerimize sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle Rabbim. Amin. Allah'ım doksan dokuz ismin hürmetine, Hazreti Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine, Ya Rabbi bütün peygamber ve meleklerin hürmetine, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi ismi azam hürmetine, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, hatırına, Allah'ım Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmeyi, bize umre yapmayı tez zamanda sevdiklerimizle nasip eyle. Amin. Yollarımızı aç ya Rabbi, engelleri kaldır ya Rabbi. Amin. Ve bizleri ve bu yolda gönlü niyeti samimi ve böyle niyet edenleri ve bizi her türlü virüslerden,